Yeşil Vadinin Kızı altmış dördüncü Bölüm Fragman Analiz. Melisa Fevzi'nin yanına gelmiş, içinde olduğu durumu tuhaf olmuştur. Dokunsa yakın olacağını düşünmektedir. Azra ise Orhan'a karşı eline bir koz geçtiğini düşünmekte, darp izlerini ona karşı kullanmak istemektedir. Bunları kullanabilmek için avukata danışacaktır. Avukat Azra'nın Orhan tarafından zarar görmesine sinirlenmiştir. Gelip kavga çıkaracak ama Orhan onun kim olduğunu bilmemektedir. Begüm hala ise Aksu soyadının saygınlığının ayaklar altında olduğunu görüyorum diyecektir. Yeğeni ise Azra'ya bu yaşadıklarını nasıl kabullenebildiğini öğrenmek isteyecektir. Melisa ise yaşadıklarına ne kadar üzülse de güçlü durmanın sözünü kendisine verecektir ve Metin'e iyi hissettirmeye çalışacağını söyleyecektir. Metin, Melisa'nın gelmesinden gayet mutludur. Onu sevinçle karşılayacaktır. Melisa'ya onu çok özlediğini söyleyecektir.